Ev yapacaksın tuğladan, kız alacaksın Muğla'dan, kız alacaksın Muğla'dan. Evi yaptım tuğladan, kızı aldım Muğla'dan, kızı aldım Muğla'dan. Oy münevver münevver, ampul gibi memeler.
Efrayüz! Lan Efrayüz! Götüversene şu domatları traktöre.
Ne konuşup konuşup duruveriyorsun ki? Zaten burada güneşin kabağında canım çıkmış.
Lan bir boka yaramıyorsun. Bari götüver şu domatları traktöre dedim.
Götü vereceğim, götü vereceğim de. Önce sen bir götü ver.
Lan Allah canını alsın senin emi. Lan ben bütün gün burada tarlada çalışmaktan canımı çıkarmışım. Ne götü vereceğim lan? Ne götü vereceğim?
Götü vereceksin, götü vereceksin de o manada değil. Sonra da ben götü vereceğim domatları traktöre.
Allah senin belanı versin emi. Ulan iki tane domatı yan yana görünce uçkurun hemen uyanıveriyor lan.
Ne yapacaksın? Akşama kadar domat taşıyorsun traktörle. Kaç gündür de kıçını dönüyorsun, osura osura uyuyorsun. Hadi uyuyorsun. Niye osuruyorsun?
Ne edem lan? Ne edem? Bütün gün çalışıyorum, yorgun düşüyorum. Bir tek orada rahat ediyorum gari.
Oh. Lan bana bak. Bu işin kaçarı kuçarı yok. Beni alternatif yol aramalara sevk etme. Yatın lan şuraya.
Hadi lan oradan.
Yatın lan şuraya.
Lan bir gören mören olur manyak mısın lan?
Lan ne gören olacak?
Aa, ya git lan, gören ol olacak diyorum.
Yat lan şuraya. Yat lan yat. Gören olmaz Allah'ım.
Gören olacak lan.
Uzaylılardan başka kimse görmez.
Ya yapma lan.
Ya, ya Allah.
Allah ayısın, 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 ayısın.
Ama aa, aa.
Oh, lan herif demedim mi sana görecekler diye.
Aa. Lan karı sus hele bir sus lan.
Ay rezil olduk elin uzaylılarına lan.
Neresi olacak lan? Uzaylılar yapmıyor mu sanki? Bana bak Münevver, köşeyi döndük. Bundan sonra ne domatlar ne römork var ha. Gördüklerimiz doğru değil mi? Onlar orijinal uzaylı değil mi?
Ee, vallahi uzaylı bunlar. Bana bak. Niye geldiler lan bunlar buraya?
Niye gelecekler karı? Efra yüze geldiler. Bunlardan birini yakaladı mıydı? Ondan sonra gelsin şehirli karılar gelsin. Gelsin paralar.
Sen gemide kalacaksın.
Becerebiliyorsan yap da göreyim.
sekiz bin kırk sekiz. Lütfen büyüklerine karşı biraz saygılı olur musun?
Görmüyor musun ya? Beni gemiye sokmaya çalışıyor.
Tamam tamam. Ne yapalım? Çekeceğiz artık.
O zaman çocuk seninle kalacak.
Yok ya, niye benimle kalıyormuş?
Çünkü biz onunla başa çıkamayız.
Tamam, kalsın benimle bakalım.
Evet arkadaşlar, Şimdi.
Ben şunlardan birini tutayım.
Ha dur lan, dur lan başına bir şey gelir lan.
Ne gelecek lan? Benim atalarım Çanakkale'de İngiliz'in anasını bellemiş. Savulun lan! Sapık Efraiz geliyor. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kaçışınız yok lan. Savulun. Sapık Efraiz geliyor.